Elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah. İmâm Ebû Hanîfe En-Nu'man bin Sabit El-Kufi seksen yılında Küfe'de doğdu. yüz elli yılında Bağdat'ta vefat etti ve kabri halen Bağdat'tadır. İmâm Ebû Hanîfe çok değerli bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Rivayetlere göre dedesi Efendimiz Ali radıyallahu anh yanına giderek ondan duada dua istemişti. Efendimiz Ali radıyallahu anh da ona ve zürriyetine duada bulunmuştur. Ve bu duanın bereketinden Ebu Hanife radıyallahu anhu dünyaya gelmiştir. İmâm Ebû Hanîfe ilim konusunda dağ gibiydi, deniz gibiydi. Sapık olan gruplara karşı keskin bir kılıç gibiydi. Sağa sola giderdi, dolaşırdı, ilmi yayardı. Akaid konusunda, fıkıh konusunda, hadis konusunda, tefsir konusunda uzmandı İmâm Ebû Hanîfe radıyallahu anhu. Rivayetlere göre bir hadis var. لَوْ كَانَ الْعِلْمُ مُنَاطًا بِالسُّرَيَّا لَنَالَهُ رِجَالٌ مِنْ فَارِسٍ. Şayet ilim Süreyya yıldızında olsa bile Faris'ten biri ona ulaşabilirdi. Alimler aradılar, taradılar. Ancak İmâm Ebu Hanife'ye uygundur bu hadise. Bundan dolayı bu hadis İmâm Ebu Hanife'nin hakkında olduğunu söylemişlerdir. İmâm Ebu Hanife birkaç sahabeyle görüşmüş. Ve onun en büyük şeyhlerinden biri Ata bin Ebi Rabah, müctehid, allame olan Ata bin Ebi, Ebi Rabah'tır. Kendisi yani İmâm Ebû Hanîfe, Ehl-i Sünnet ve Cemaat'ın hak ehlinin en büyük zatlardan biridir. Vallahu a'lem ve ahkem.